Yarın taburcu oluruz artık biz. Buradan bir güzel böyle çiftliğimize geri döneriz. Kızım o odayı var ya böyle komple değiştireceğim böyle baştan sona. O Nazan cadısının izlerini böyle tek tek sileceğim. Annemle babama da senin odanı düşündüm. Hani şu misafir odası olan var ya. <laughs> Kızım sen şimdi bu evdeki akşam yemeklerini düşünebiliyor musun? Bak bak böyle kozanların upuzun böyle ziyafet sofrası. Bir tarafta Yiğit oturuyor, karşısında da babam. Yani yeni gelinin babası olarak kaçınılmaz son. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aytül'ün yanında da böyle annem, dünür kontenjanından. Böyle İclal'le ben de karşılıklı. <laughs>
Elmas, sen bunlara gerçek olacak hayaller diyorsun ama ben bunlara kabus diyorum.
Ay konuştun gene gamlı baykuş.
Elmas, bak fazla uçuyorsun. Tamam, Nazan cezasını çekecek. Boşanırlar tamam. Hatta Cahit, tabii bebeğiniz için evlenir de seninle. Orası da tamam. Ama senin karşında gizli saklı da olsa eski Kozan gelini duruyor. Elmas Kozan olmayı bu kadar gözünde pembeleştirme. O çiftlikte seni düşmanlıklardan başka hiçbir şey beklemeyecek.
Kızım ben baş düşmanını o çiftlikten sepetlemiş kadınım. Ayrıca tamam, sen de eski bir kozan gelinisin ama şimdi aramızda bayağı bir fark var yani. O ana kız var ya, o ana kız cadı soylular. Onlar çok iyi bilirler benim sana benzemediğimi. Hele bir sataşsınlar bak. Ya. Kızım ben müştemilat kızı halimle onlara kafa tutuyordum be. Şimdi böyle karnımda bebeğimle Elmas Kozan olarak. Oho böyle vız gelir, tırıs gider yani.
Umarım her şey senin hayal ettiğin gibi olur.
Hmm. Komşu da pişer, sana da düşer.
O ne demek be?
Kuzeninin düğünü var. Sonra aile yemekleri var. Doğum var. Sonra yeğeninin yaş günleri var.
Oldu canım oldu. Allah yazdıysa bozsun. Vallahi adımımı atmam o çiftliğin içine.
Ay tamam, hiç senin nazlanmanı çekemeyeceğim şimdi. Tamam ben gayet iyiyim. Keyfim tıkırında gördün. Şimdi sana gelelim. Ne yaptınız Yiğit'le? Neredeydiniz?
Boş ver. Yiğit'ten bahsetmeyi hiç...
Elmas.
Bak. Bak işte iyi insan. Nasıl bak? Lafın üstüne geldi görüyor musun? Biz de tam burada şimdi sizden.
Elmas, ben gidiyorum. Yarın sabah taburcu olduğunda gelirim.
Aa ama en heyecanlı yerindeydik. Bakın Yiğit Bey. Bu arada karnımda yeğenine sana Yiğit Bey diyorsam tamamıyla alışkanlıktan yani. Bunu kenarda bırakıyoruz. Siz geldiniz diye kaçıyor bu.
Elmas.
Ben Cahit'le konuştum.
Oo bak Yiğit Bey'den bir özür geliyor. Görüyor musun? Bak Nur bile kaçırmamak için orada bekledi yani.
Elmas, maymunluk yapma.
Nur boşu boşuna bekliyor o zaman. Çünkü buraya özür dilemeye değil, geçmiş olsun demeye geldim.
Ama çok ayıp artık ya. Vallahi aşk olsun ya. Yediniz bitirdiniz zaten beni böyle inanmayız da inanmayız diye. Şimdi bir özür fazla mı geldi yani Yiğit Bey?
He. Sen sütten çıkmış ak kaşıktın. 10. köyü arayan Doğrucu Davut'tun da ben senin günahını aldım. Sana boşu boşuna inanmadım değil. Değil mi Elmas?
Ya Elmas'cığım, sen aldın cevabını. Bana da Yiğit Bey'in dediği gibi izleyecek hiçbir şey kalmadı. Yarın sabah görüşürüz.
Bak özür dileseydin kız gitmeyecekti işte.
Çok konuşma da bana bak. O karnındaki çocuk benim yeğenim. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Ama sakın ona güvenip palazlanıp ortalığı karıştırırım havalarına girme. Gözüm üstünde.
Bunu artık ex yengene söylersin Yiğit'ciğim. Hem bizim artık öyle alavereyle dalavereyle işimiz yok. Keyfimiz yerinde bizim.